Bu sezon Premier Lig'de kalesinde maç başına en az şut çektiren takımlar şöyle sıralandı: ortalama, yedi. dört Arsenal dokuz nokta iki Manchester City dokuz nokta beş Chelsea. Aslında bu istatistik, İngiltere'deki puan durumunu da birebir şekilde yansıtıyor. bir. Arsenal, yirmi altı puan ikinci. Manchester City, yirmi iki puan üçüncü. Chelsea, yirmi puan. Yedikleri gol sayısı on bir hafta sonunda lider olan Arsenal sadece beş gol yedi. İkinci Manchester City sekiz ve üçüncü basamaktaki Chelsea ise on bir kez rakiplerine gol izni verdi. City, Şampiyonlar Ligi'nde geride kalan dört haftada üç kez topu ağlarından çıkardı. Buna karşın rakip fileleri on kez havalandırdı. Frankfurt bozdu temsilcimiz Galatasaray ise Şampiyonlar Ligi'nde dört hafta sonunda altı gol yedi. Bunların beşi, Eintracht Frankfurt deplasmanında geldi. Almanya'daki kabus maç, istatistiklere de darbe vurdu. Manchester City, yirmi sekiz Ocak'ta Cimbom'u ağırlayacak. Galatasaray, kalesine doğru düzgün şut çektirmeyen İngiliz ekibine karşı hücumda çok üst düzey bir performans sergilemeli.